Zaten gözünüze vurur, o bir şey gibi, hale gibi, ışık gibi sizi yüreğinizden yakalar.
Eyvallah.
Onun için ben mesela <laughs> durmadan <laughs> estetik ameliyat oluyorlar. Bir gün hepsini 6 tane hanım bir sabah sette makyajsız gördüm. Birbirinden ayıramadım. <laughs> Hepsi aynı tornadan çıkmış gibi.
Şimdi biz bugün çok ciddi meseleler konuşacağız tabii de programımız çok ciddi bir program.
Ama bunlar çok ciddi.
Açık oturum.
Hangisi?
Bu program açık oturum olduğunu biliyor muydunuz Cüneyt abi?
Hayır.
Bir açık oturum.
Gürkan kardeşim varsa son derece ciddi bir program. <laughs> Hayır diyemem ki ona.
Eyvallah, çok peki. Ama önce neler yaptığımızla başlıyoruz programımıza. Şu an gündemimizde neler var?
Ben işte hiçbir yıl <coughs> gerçekten çok büyük bir başarı elde edilen, gişe başarısının ötesinde beğenilen Çılgın ikincisini başladık, onu çekiyoruz.
Evet. Aynı kadro mu yine?
Aynı kadro ama ilaveler var.
Yönetmen de aynı.
Evet.
Eser kimin de o?
Faruk At, efendim.
Senaryo kimin de o?
Kendileri yazıyorlar onlar. Bir senaryo grubu var gençler. Temeli yakaladıkları zaman çok iyi şeyler üretiyorlar.
Biri izlememiştim ben ama iki
Ve çok şey kaybetmişsin abi. <laughs>
komedi gibi değil mi?
Yani komedi ama biraz hiciv.
Ya fragmanlarını falan izlemiştim.
Salt komediyle olmuyor. Mesela filmlerine bak, çok gülersin. Komedi ama altında bir Nasrettin Hoca şakası, müthiş bir ironi ve hicvetme var. Dünyada Türk halkı kadar mizaha yatkın, üretken halk yok. Onun da elbet çocukları bu tür gülmecede, komedide son derece başarılı olacaklar. Zaten Türk halkı <laughs> dehşetli büyük bir komedi yaşıyor.
Bu Çılgın Dershane filmi bir süre sonra bitecek tabii. Yani herhalde 1,5-2 aylık bir sezon yani sürede çekiliyor.
Bir ay sürebilir bugünden itibaren.
Bir ay. Onun dışında şu anda gündemde olan resim.
Resim yapıyorum. Bir kitabım var. Bahçemle uğraşıyorum. Ya biraz sakat oldu bir kazayla, kedim sürünüyordu. Şimdi onun tedavisiyle uğraşıyorum. Dayanamadım Gürkan. Yani o aslan, evdeki aslan sürünüyor ya. Yüzündeki nasıl bir acı var. Bakamıyordum. Bakamıyordum. Şimdi bir metot uyguluyoruz. Sevgi çok önemli. Yani dünyada sevgisiz hiçbir şey olmayacağını bir kez daha anladım. Ve sinir güçlendirici bemislere yükleniyoruz şeyle. 2-3 gündür yürüyor. Yürüyor. Yüzündeki, kedinin yüzündeki mutluluk var ya, bütün eziyet çeken hayvanları rahatlatacak kadar. Öylesine büyük.
Vallahi geçmiş olsun. İnşallah hopladığını zıpladığını da görürsünüz.
Söyleyeceğim Gürkan abi geçmiş olsun dedi.
Evet sevgili Uğur'cum, sen uykusuzmuşsun. Aldık ama yoğun bir tempo var.
Evet.
Benim programıma ikinci kez, yani üst üste ikinci kez gelen ilk konuksun şu anda. İlk misafirimsin.
Yani biz gelemeyeceğiz mi bir daha?
Tekrar hoş geldin. Yok, hayır hayır. Şeref verirsiniz. İstersen programı bundan sonra hep birlikte yapalım Cüneyt abi. Hiç problem yok.
Vallahi ben o paraya bakar ne yapar?
<laughs> Anlaşırız. <laughs> Şimdi bugün konuşmak istediğim konuyla ilgili sıcağı sıcağına sen hemen bir şeyler yaptığın için az sonra ona geleceğim ama onun dışında şu anda çalışma var mı?
Onun dışında konserler var. Bir Avrupa turnemiz vardı, tamamladık. Şu anda Türkiye'de konserler var.
Avrupa'da sen Almanya daha yoğun çalışıyorsun.
Almanya, Avusturya, Belçika, Hollanda, yani bütün bizim insanımızın yaşadığı Avrupa ülkeleri diyebiliriz. Onun Türkiye'de yine Edirne'den Kars'a kadar bu yaz boyunca festivaller vesilesiyle yine konserlerimiz var. Konserler var. Bunun yanı sıra işte çalışmaları tamamlamaya çalışıyoruz. Yeni bir albüm var. Bitti sayılır. 2 haftaya kadar çıkacak. Öyle devam ediyor işte.
Haftaya kadar yeni albüm şu an stüdyoya girdi mi?
Bitti bitti, her şey bitti.
Sadece süre bekliyorsunuz.
Sadece bekliyoruz. Yani şu gerginliklerin biraz giderilmesini, ortadan kalkmasını istiyoruz.
Gerginlik var mı ortada Cüneyt abi?
Tabii.
Kasıt gelmedi.
Sıt yok. Ben siyasetçi olmadığım zaman nasıl dünyayı algılar o çok bilmiyorum ama benim gördüğüm kadar
Bitmiş peynir kutularınızı atmıyorsunuz. Evet. Erişimi sağlıyorsunuz.
Bu anteni yaptıktan sonra zaten evde biten peynir tenekelerini potansiyel anten olarak.
şekilde bir koltuk sevdası hep gördüm. Var olma, şöhret olma, büyük olma, hükümdar olma. O nedenle öylesine akla, hayale sığmaz küçük oyunlar sergiliyorlar ki ülke geriliyor tabii. Ha ben bu piyasada dolaşıyorum ben. Daha 10 gün oldu Güneydoğu'dan geldim. İnsanlar gergin, insanlar huzur istiyor. Yarına güvenle bakmak istiyor. Kardeşim Avrupa'da Türklerin olduğu yerde konserler veriyor. Aslında Türkiye'nin en çok şarkıya, Türkiye, iyiliğe, güzelliğe ihtiyacı olan bir dönem. Niye Türkiye'de yapmıyor işini? Anlamı kalmadı. Türkiye'de sanatın anlamı kalmadı. Niye kalmadı?
Uğurcuğum sen bilirsin sanatı. Yani sanat dünyayı güzelleştirir. İnsanları güzelleştirir. Yüreğini, ruhunu zenginleştirir. Güzelleştirir. Ama biz hayatımızda var olan şiiri yok ettik. Hayatımızın şiiri yok. Masumiyet bitti. Güzellikler. Her değeri şöhret, koltuk, para anlamında var olan bizim varlığımızı sağlayan o bütün değerleri bu koltuk uğruna, siyaset uğruna, sanat uğruna, şöhret, para uğruna öylesine hırpaladık, yok ettik, öldürdük ki. Hocam sonra korkuyorum. Biz aklı başında tarihiyle, kültürüyle büyük bir milletiz biz. Bugün çok çok çaresiz kaldığımız an elimizi uzatıp da bize yardım et ya, bizi yardım edecek, bizi aydınlatacak, bize ışık verecek, bize güç verecek değerlerimiz kalmadı. Geliyorlar tabii.
Şimdi peki
O öyle geliyor, bu böyle geliyor. Ben hiçbir siyasi partiden değilim. Halk benim hiçbir siyasi de partiden olmamı istemiyor. Kendi doğrularını söyleyen kendinden biri istiyor.
bir ara öyle bir şey olmuş muydu? Bir adaylık, aday adaylığı gibi bir şey söz konusu.
ANAP'la bir anlaşmamız vardı. Biz ANAP Sanat Komisyonu'nu kurdu. Ben de onun başkanıydım. Yani benim arkadaşlarım Darülaceze'de ölüyordu. Sokaklarda ölüyordu. Bütün o sanatçıların sigortalanması adına belli bir pazarlıkla bu işlere girdik ama <laughs> 15 gün sonra yalan söylemeyi öğrendim.
Faydası oldu mu?
Yok, olmadı.
Yalan söylemeyi öğrenmeyi fayda olarak söylemiyorum. Yani
Hayır hayır, o da çok güzel bir soru aslında. Onu sor bana. Onu sor bana. Karım hep dua ediyormuş. Ben de diyordum ki mutlaka kazanırım. <laughs> Kazanmamam için dua ediyormuş. Bebeğim <laughs> kusura bakma, bunu söylemek zorunda kaldım.
peki işte ortamın gerildiği, gerginlikten insanların rahatsız olduğu söyleniyor. Uğur'cum şu önümüzdeki seçimler bu gerginliği azaltacak mı yoksa sence tansiyon biraz daha yüklenecek mi? Siz ne der? Al programın ismini de sorduk sana.
Onun için ciddi bir basiret, ciddi bir feraset gerek yok zaten. Sadece nerede bulunabilirim. Ama millet her şeyi biliyor. Benim gördüğüm o. Millet her şeyin farkında. Ve ortalığı germek isteyenler kimler olduğunu çok iyi biliyor. Onun için seçim bu manada en demokratik çözüm. Yani sokakta herkes birbirine bir şeyler söylemektense, çatmaktansa veyahut karalamaktansa en doğru şey sandığa gitmek ve sonucu beklemek. Ama çıkan sonuçtan birileri memnun olacak mı?
Birileri bunun meşruiyetini mi tartışacak, orasını bilemiyoruz tabii. Asıl sıkıntılı nokta burası. Yani çünkü sabahtan akşama kadar bunlar yazılıyor, çiziliyor. Ben köşe yazarlarında okuyorum, haber kanallarında izliyorum. A Parti diyor şu kadar da alsa diyor, bunun meşruiyeti tartışılır diyor belli çevreler. Demokrasiden bahseden çevreler, sabahtan akşama kadar cumhuriyetten bahseden çevreler bunlar. Bunlar bizi çok üzüyor. Çünkü ben Avrupa'da da kaldım. Uzun sene 20 küsür yıl yaşadım. Yani bu kadar suni gündemlerle gerek siyasetin gerek toplumun gündemini işgal eden insanlara şahit olmadım, açık konuşayım. Çok basit bir örnek vereyim. 20 küsür yıl Avrupa'da yaşadım. Çıkın sokağa bir anket yapın. 100 kişiden 99 kişi Genelkurmay Başkanlığı'nın adını bilmez. İşlevini de bilmez çok fazla. Ama biz de en üstünden en altına kadar bütün hiyerarşiyi sıralarız.
Şimdi tabii millet yapısı olarak bakarsanız çok ciddi bir kültür farkı da var.
Uğur'cum, Batı ordusuyla Türk ordusu arasında çok büyük fark var.
Çok farklı.
Benim ordum milli ordu.
Çok büyük fark var.
Şimdi
Kurtuluş Savaşı'nı başaran bir ordu. Benim babam İstiklal Savaşı gazisi. Şarapnel parçaları vücudunu delik deşik yürüyemezdi bile. Bir günde biz bu memleket için şu fedakarlığı yaptık demedi.
kesinlikle ona katılıyorum.
Yani